Takip edemiyorum şu anda.
Ben buradan bakıyorum, söyleyeceğim soruları.
Tamam. Hilmi alacak. Tele2 habere dair, ne yapmamız gerektiğine dair, bundan sonraki yolculuğumuza dair. Tele1'i konuştuk, biraz Tele2'yi konuşalım. Sonrasında ben şunu da anonslayayım. Zeynel Lüle, Hüsnü Mahalli, İnan Demirel, Gökhan Kayış, Mehmet Ali Güller, Yılmaz Polat, Oğuz Güven, Recai Aksu, hepsine bağlanacağız.
Hepsine bağlanacağız, hepsine.
Bugün tabii burada olamadılar. Herkesin farklı, kimisi farklı illerde. Başka kim kaldı? Onu ayrıca alacağım. Onu ayrıca anonslayacağım. Tamam.
Şimdi biz istifa ederken birlikte en son lafımız şuydu. Ya bir yol bulacağız ya bir yol yapacağız dedik, demiştik. Tele2 Haber yeni yol bizim için bir yol yaptık. Şimdi burada ne yapacağız? Burada yeni bir mecra burası. Biraz bizim televizyon yayın anlayışının biraz daha farklılaştığı bir yer YouTube. Tabii ki hedefimiz bir televizyon kanalında yayın hayatımıza devam ettirmek. Tele1'i aldığımızda aynı kaldığımız yerden devam etmek. Ama YouTube'da ne yapacağız? YouTube'da biraz televizyonla YouTube'u karıştıracağız.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii televizyonculuktan gelen avantajlarımızı yansıtacağız.
Hani
YouTube'un avantajlarını da kullanacağız.
kullanacağız.
10.000'i geçtik şu anda.
Bir
Evet.
her gün hafta içi şu anda planımız her gün Murat Taylan'la bir ana haber yapacağız örneğin.
10.146 kişi izliyor.
Olabilir tabii. <laughs>
Programlarımız var. Salim Bey,
Bugün ilk programımız da Salim Bey ile Burçin Atılgan'ın programı olacak.
arkadaşlarımızla. Burçin birazdan
Saat 21'de Söz Bizde programı olacak.
söz bizde başlayacak.
Dolayısıyla hukuk alanında konuşmamız gerekenler var. Bir tarafta İBB soruşturma iddianamesi çıktı.
Evet.
Konuşulacak. Merdan Yanardağ neden tutuklandı?
En önce tabii ki Tele1'e kayyım atanmasını konuşacaklardır
Tele1'e kayyum nasıl atanması.
Ve
mutlaka.
Dolayısıyla o kadar çok mesele var ki.
Tayfun Kahraman ve diğer hak mağdurlarının dosyalarını açacak.
Dosyalarını açacaksınız.
Evet.
Yani biz burayı biraz televizyon, biraz YouTube ikisinin bir karışımı gibi şimdilik planladık.
Konuşacak çok konu var.
Hani bunda ne kadar yol alırız onu bilmiyoruz ama nihai hedefimiz hepimizin yıllardır yaptığı gibi bir televizyondan yayına ulaşmak, sizlere, izleyiciye oradan ulaşmak. Eğer bunu başarırsak YouTube'umuzu da devam ettireceğiz. Zaten yayınımız olduğu gibi oraya basacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ben şaşırdım. Yani ben biraz tabii uzakta kalmışım. Ben kime YouTube kanalı açıyoruz desem, iyi yapıyorsunuz, ben televizyon izlemiyorum diyenler. <laughs> Ya, bu çok şaşırtıcı geldi bana.
Tabii. Tabii yeni teknoloji.
Ha, televizyon izleyenler bizi orada var ama birçok yerde ya tamam işte bize zaten YouTube yeter bize diyenlerle karşılaştım.
Tabii yeni teknoloji, özellikle cep telefonlarımız artık bir yayın merkezi, bir izleme merkezi haline geldi. Kimse evine gidip televizyonun önünde oturup
Saatlerce takılmıyor.
Saatlerce izlemiyor. Genellikle akşamları çok izleniyor.
Televizyondaki yayınlarımız da zaten YouTube'dan da izliyorlar.
Ya YouTube'da yayınlanıyor.
Evet, biz orada çünkü YouTube'da paylaşıyorduk.
Dolayısıyla bir şey daha ben o genç oğlumdan ve arkadaşlarımdan biliyorum. Sabahları çok izleniyor YouTube. Sabaha bir şey planlayacağız.
Yapacağız.
Dolayısıyla ama tek amacımız ve tek hedefimiz halkın gerçekleri öğrenmesine bir araç YouTube kanalımız. Biz yine daha önce olduğu gibi gerçekleri olduğu gibi eğmeden, bükmeden, saklamadan, gizlemeden aktarmaya devam edeceğiz.
Evet. Ben bu hikayede şuna çok değer veriyorum. Yani 95'te başladık. 2025 30 yıl mı yapıyor? Değil mi? 30 yıldır hep mücadele alanında olduk. Yani ne diyelim, iktidarın <laughs> hedef aldığı bir alanda yayıncılık yaptık. Hani zaman zaman yorulduğumuz, zaman zaman ya biz bu işi niye yapıyoruz dediğimiz anlar olmadı mı? Oldu. Ama bugün tekrar dönüp geriye baktığımda şunu görüyorum. Ya biz doğru yolda ilerliyoruz ve doğru yolda ilerlediğimiz için arkamızdaki destek bu ülkenin aslında geleceğine ilişkin umutlarımızın yeşermesine neden oluyor. Şu birliktelik bizi izleyen hemen hemen eminim ki herkes için ya hani yılacak, pes edecek, biraz yorgun kendini hisseden herkes için, Tele1 kapandığında gözyaşı dökenler için yeniden umuda sarılmaları için büyük bir vesile. Bu birlikteliği, bu dayanışmayı gösteren, biraz sonra bağlanacak diğer programcılarımız, Tele2 Haber'de katılacak diğer arkadaşlarımızla beraber tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çünkü Murat, Türk medyasında gerçeğe odaklanan, gerçeği aktaran o kadar az yer kaldı ki.
Evet.
Onlar da iktidarı müthiş bir hukuksuz baskıların altında. Ya cezalarla, ya kurumlara verdikleri cezalarla, ya da bizzat bu gerçeği aktaran gazetecileri hapse atarak ya da 3 hafta önce yaşadığımız gibi el koyarak bu gerçeğin halka ulaşmasını engellemeye çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Üstelik bunu yaparken yazılı hukuk kurallarına bile uymayı gereksiz gören bir iktidar yönetiminde Türkiye.
Var.
Maalesef dünya basın özgürlüğü sıralamasında Türkiye bu iktidar gelmeden önce 90. sıradaydı. Şimdi 150-160. sıralara düştü. Yani her geçen gün gerçekleri aktaran medya kuruluşları üzerinde baskılar artık kanunsuz bir şekilde artmaya başladı. Bu iktidarın yapabilecekleri işte el koymak. El koyduğunda gazetecileri susturamayacaklarını görecekler. Gazetecileri susturamayacaklar zaten.
Hiç susmadılar ki. Yani hep namlu Oldular. Hep başlarında bir giyotin oldu.
Evet, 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 evet.
Hep cezaevi onlar için yol oldu. Ama hiç susmadılar ki.
Bir sürü mecra var. O mecralardan ulaşmaya devam edecekler.
Evet.
İşte biz de şimdi YouTube'dan ulaşıyoruz.
Evet. Yalnızca YouTube'dan değil, bu arada onu söyleyeyim sevgili izleyiciler. Bizi diğer bütün sosyal medya mecralarında Tele2 Haber adıyla bulabilirsiniz. Yani Instagram var, X hesabımız var, Facebook var,
Facebook,
İnternet sitemiz var.
TikTok'ta da varız. Yani olabileceğimiz her yerde varız.
website.
Ayrıca onu söyleyeceğim. İnternet sitemiz yani tele2haber.com internet sitemiz. Oğuz Güven